Anne!
Herkes üst kata hadi. Bircan gel anneciğim.
Annem baş. Anne.
Bircan kabul et onu.
Anne, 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 anne.
Bircan bak sana altta bir şey attım.
Anne biz Sade'yle markete gidebilir miyiz?
Kabul et. Lan!
Başladı.
Video video video.
Başladı, başladı. Geliyoruz. Evet geldik anne, ne oldu?
Anneciğim dur geleceğim annem bekle. İn bakalım.
Baba da benim kucağıma.
İn bakalım.
Anne ne oldu? Anne ya bir şey diyeceğim. Sen neden hiç bize benzemiyorsun?
Kızım çünkü saçlarını boyattım.
Gitme gitme gitme. Oraya gitme.
Atabey, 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 Atabey.
Efendim anne.
Küçük Hakan'ı yukarıdan alıp gelsene.
Tamamdır. Hakan gel. Ay.
Kucağına al.
Kardeşim bekle.
Şu an kafa basmıyor.
Sakin ol. Tamam. Aldım anne.
Bircan kabul etsene şunu.
Anne aldım.
Ya anne ya bir şey diyeceğim.
Hadi gelin.
Evet oğlum gel koy kardeşini.
Buraya mı? Aa.
Ya git sonra ya.
Gel yat kardeşim.
Ya anne.
İn bakalım anneciğim. Geç bakalım yatağına.
Anne uyuyacak mıyız bu saatte?
Anne sabah körü olmuş. Neyi uyuyacağız?
Anneciğim yatağına geç. Hadi.
Kardeşim yatağına geçer misin?
Atabey, Sarya, siz kardeşinizi uyutun. Hakan, anneciğim.
Hakan.
Ay gitti. <laughs> Beni eziyorlar.
Hakan uyumak istiyor musun?
Oy.
Sessizlik.
Tamam sen etrafta gezebilirsin.
Biraz mutlu günümüz.
Ya nereye gidiyorsun?
Hakan gel buraya. Hakan kabul et onu.
Aa benim odama geçecek.
Hakan kabul et onu.
Ya kardeşim dur. Dur.
Ya anne kardeşim benim odamda ne yapayım?
Kabul et Hakan onu. Oğlum, kızım, bakın siz kardeşlerinizi uyutun.
Yat buraya yat. Aferin.
Kaan.
Kardeşim çıkarsan sana yemek vermeyiz.
Anne.
Sessizlik.
Kaan neredesin oğlum?
Bakayım mutlu günüm. Kaan neredesin? Kaan'dan cevap.
Baba neredesin baba?
Baba.
Kardeşlerinizi uyuttunuz mu oğlum?
Yo.
Baba ben bir dışarıya bakıp geleyim anne.
Anne babam nerede?
Anne ben babama bakmaya gidiyorum. Kapı açıl. Kapı.
Kaan sen ne yapıyorsun?
Kaan.
Durdur videoyu, durdur.
Başlattım.
Aku.
Anne.
Kızım babanız size bakar diyorum ya.
Yeni merkeze mi gideceksin cidden?
Tabii ki de hayır. Tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim.
Ya anne şaka mısın?
Kardeşlerine ve kendine bakıyorsun, tamam mı? Abine de bakıyorsun hadi.
Tamam. Ya kardeşim nerede ya? Anne ya ben bununla uğraşamam. Annemin salak.
Biz annemin odasında uyudum.
Siz benim odamda ne arıyorsunuz? Bu benim odam değilmiş hatta.
Sana ne abla ya?
Abla. Abla. Ne oldu? Uyuyacaksın bu saatte.
Korkuyorum.
Ne için korkuyorsun?
Yanımda yatıp korkuyorum.
Neden korkuyorsun ya?
Canavar zannediyorum.
Tabii efendim. Gel gel. Uyutalım seni.
Tamam, yapıyorum.
Burada çıkartın.
Gönül bu.
Aku apa? Bebek kukaka akaka.
Alacağım alacağım. Gel sen de kardeşim. Yat bakayım şuraya.
Hala.
Sana masal okuyacağım. Sen de gel, sen de gel.
Hala.
Uyu buraya.
Hala hala. Cemre.
Masal okumaya başlıyorum burada. Bir tane kurt varmış, demiş ki tilkiye gel beraber arkolak demiş. O da demiş ki çin çan çon min çan çon min çan çon min çan çon. Demiş ki bu Koreli ya demiş. Sonra a a a demiş. Sonra bilmem ne demiş ve bitti. Haha, enayiler inandılar. Uyu ya. Ya ne ağlıyorsunuz? Pis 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 pis.
Canavar gördüm. Kurt gördüm. Tilki gördüm. Sonra kurtun yanında bir tane gelincik vardı.
Bir videoyu durdur.
Yok.
Videoyu durdur.
Başlattım. Aa, kardeşim. Kam diğer kardeşim orada, diğeri ne yapıyor?
Anne bizim ev burası mıydı?
Burası benim oda. Kardeşim yok. Kardeşim yok. Ya kardeşim ya benim odamda olurdu ya şeyde olurdu.
Anne dur yapma anne, arabamı çiziyor.
Aa, kardeşim sen haberleri mi izliyorsun bu yaşında?
Evet abla. Oğlum garaja giremiyorum, bu ne?
Aa, ne çalıyor? Kapı çalıyor. Babam mı geldi?
Yok biz anneyle... Açın kapıyı.
Kapıda
Diğer kapıdayız.
çattım. Ya üst kapı çalıyor sanırım. Anne sen ne ara eve girdin he?
Kızım gel gel.
Anne tırnak...
Bak donacaksınız bak yine açmışsınız şunu ya. Sanki çok sıcakmış, soğukmuş şey.
Anne bir şey diyeceğim.
Sıcakmış gibi.
Tırnaklarını sen yaptırmamışsın.
Evet yaptırmadım. Gelirken abini gördüm yolda çünkü.
Ne?
Özür dilerim, özür dilerim, ben kaçıyorum.
Anne kardeşim şey izliyordu. Woman bilmem neyinin haberlerini izliyordu.
Ya bu küçücük.
Kaan sen nerede kaldın gecenin bu geç vaktinde?
Anne, anne, Hakan kardeş.
Ben babayım neden?
Saat 10 dedi mi geleceksiniz bak.
Babam ben gördüm geçerken. Babam mezarlığa babasına bakmaya gitmiş. Öldü ya.
Tamam geç yatağa. Git uyu, git uyu.
Anne kardeşim ağlıyor.
Git uyu.
Ne oldu Cocomelon?
Abi bir şey soracağım. Bu küçücük boyla nasıl açtı bu kapıyı?
Anne kardeşimin tuvaleti var.
Anneciğim neredesin?
Nereye kaçtın?
Lan?
Ay kapıyı aç. Çık çık.
Ver kızım ver şunu bezini değiştireyim ver.
Anne. Ama anne.
Hadi gelin. Gelin. Baba biz gezek erkek ol.
Olur oğlum.
Tamam gel gidelim.
Anne ya bana Snapchat'ten bir sürü mesaj atıyorlar yok mu
Gel gel bezini temizleyeyim gel.
Baba benim arabam şurada gel.
diye.
Yukarıda.
Snapchat insanlar evet.
Yemin ederim bu yaşıma gelmişim.
Anne, abim araba sürecek biz.
Bu annemin arabası.
Tam temizlemiş.
Bu annemin arabası. Bu da benim arabam.
Şimdi kalk bakalım.
Bugün aldım.
Anne, abim araba sürecek.
Anne sen fotoğraf mı çektin kendine? Anne.
Baba hazır mısın? Gidiyoruz. Şu arabayı çarpmayalım da annem beni öldürüyor.
Anne kardeşlerim nerede, babam ve şey?
Kim dışarıya çıktı?
Anne, babam ve abim araba sürüyorlar.
Evet anne, sesleri geliyor dışarıdan, çok pis.
Bırak. İkisini de eve almayacağım.
Arabayı
İkisini de eve almayacağım bırak. Kilitledim kapıları. Üst kata da koş.
Arabayı da abim kullanıyor.
Anne uyuyayım mı ben?
Bu çocuklardan geri
Kalsınlar dışarıda.
Anne uyuyorum ben. Tamam.
Ama nasıl?
Anne uyuyayım mı ben? Anne.
Baba telefonu.
Uyumayın kızım. Yeter artık.
Anne kardeşim gidiyor.
Tamam.
Şu kapıya park edeyim de bir tane vurayım.
Anne, ben uyuyorum.
Mama, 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 am, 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 am.
Ne olmuş lan bana? Şunu düzelteyim.
Anne kardeşim mutfaktaki elmaları bitirdi.
Anne, kabudu.
Mama, mama.
Çocuklar neredesiniz artık daraldım.
Anne ben uyuyorum.
Hakan ya sen neredesin?
Şimdi ben
Bak kaçma oğlum bir yerlere.
babamın telefonunu çağırmışım. Ben senin
Anne!
Ne var?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım kızım? Oğlum bak. Bak kardeşin sakın o yataktan ayrılmasın. Bak uyumadı o doğru düzgün.
Anne bir
Bircan. Bircan neredesin kızım?
Anne ben arkadaşlarımla dışarıya çıkıyorum.
Anne biliyorum bu sevgili yaptı.
Hayır.
Yok kimdim? <laughs>
Ben gördüm.
Anne, ablam
Anne biz babam.
Anne yok öyle bir şey.
Emre ile öpüştü.
Anne ben de bunların sırrını sırrım ağzına sıçarım ya.
Anne, ablam Emre ile öpüştü. Sınıftaki Emre ile.
Emre kim be?
Senin sınıfta Emre yok mu? O.
Bir iki dakika dışarı çıktım diye tablo atıyorum diye 2 dakika bana şey yapıyorsunuz.
Anne biliyor musun? Sarıya sevgili yapmış. Sonra da
Yeni.
Anne baba, anne babamlar da araba sürüşüne çıktı bilmem dışarıdalar şu an.
Siz ikiniz de odaya geçin hemen.
ben kaçayım.
Üçünüz de. Odaya geçin.
Ben kendi odama geçiyorum.
Ben de geçiyorum.
Korkun benden. Geç yatağa.
Korkmuyorum.
Hı.
Git uyumaya.
Anne dana kadar olmuşum ya.
Babayım lan.
Babam nerede?
Oda, oda.
Anne babam nerede?
Bircan niye çıkıyorsun?
Ay neyse ben de hazırlanayım. Bugün okulun bilmem nesinin bilmem nesi var.
Anne, anne, anne.
Tamam gel oğlum gel.
Babam nerede?
Ne bileyim neredeyse nerede. Allah Allah.
Babamla gezecektik de neyse boş ver.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde. O evden
Kardeşim
Neyse ben 2 dakika giyinirim.
ben uyuyorum. Ben uyuyorum.
Tamam.
Neredesin?
Durdu.
ye onu şimdi.